İsmim Necla Aslan. Ahmet Başkanımızın biz kadınlara çalışma hayatında verdiği destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Her şey daha güzel oluyor.
Merhabalar, ismim Gülfidan Cangırgül. Daha güzel hayat yaşayabilmek için çalışıyoruz. Daha mutlu olabilmek için, çocuklarımız için çalışıyoruz. Ahmet Başkan'ın kadınlara verdiği değerden, özgüvenimizi daha çok verdiği için ona çok ve çok minnettarız. Onu gururlan, o bizi gururlandırıyor. Ayaklarımız üstünde durmamızı sağladığı için teşekkür ederim.
Raziye Uğurlu, dört ay oldu işe başlayalı. Çalışmak bana çok mutluluk veriyor. Ayaklarımın üzerinde durabilmeliyim diye düşünüyorum. Bu yüzden çalışmayı çok istedim zaten. Daha öncesinde de çalışıyordum. Hep çalıştım. Gücümün yettiği kadar da çalışmak istiyorum. İnşallah devam ederim. Başta Ahmet Aras olmak üzere Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bize vermiş olduğu imkanlardan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyum çalışmaktan da.
Ayşe İnanç, kadın olarak ayakta kalmaktan, aileme katkı sunmaktan çok mutluyum. Kesinlikle her yerde olmalıyız kadınlar.
İsmim Nezike Gül. Çok güzel bir his. Gençliğimde çocuğum rahatsız olduğu için çalışamadım ama yaşlanınca işe girdim. Çok memnunum. Allah razı olsun Ahmet Başkanımızdan.
Fatma Şaşmaz ismim. İşimi seviyorum. Temizlik işi, alışkanlık da yaptı zaten. Çok memnunum yani, işimi seviyorum. Kadınların dokunduğu her yer zaten çok temiz oluyor. Yani güzelleşiyor, her yer güzelleşiyor.